Kütahya'mızda şu anda gerçekleştirmiş olan kentsel dönüşüm projeleri tamamen Çevre Şehircilik Bakanlığımızın eliyle, Kentsel Dönüşüm Başkanlığımız marifetiyle yapılmaktadır. Burada şu anda herhangi bir kurumun, Kütahya Belediyesi de dahil, hiçbir dahili bulunmamaktadır. Biraz önce gerçekleştirmiş olduğumuz e, kura çekimi programı esnasında belediye başkanımız şöyle bir cümle kullandı. Dün işte Bölücek Mahallesi'nde yapılan kentsel dönüşüm e, uygulamasını yerinde inceledik. Bizim de kırk üç adet orada e, konutumuz var. Arsa payı hak sahipliğinden dolayı onları inceledik gibi bir cümle kurdu. Ama e, orada söylemiş olduğu cümleye baktığınız zaman sanki çok masum gibi durmuş olsa da dünkü ya, belediye olarak gerçekleşmiş o paylaşımlara baktığınız zaman sanki burada o e, kendilerine ait olacak olan konutları ziyaretinden daha ziyade sanki bu alanı kendileri yapıyormuşçasına bir algı yürütme için buraya geldikleri net bir şekilde gözüküyor zaten. Şimdi kimse kusura bakmasın. Biz kendi yaptığımız, bitirdiğimiz işi herhangi birisinin sahiplenmesini müsaade edecek durumda ve pozisyonda değiliz. Burası elhamdülillah yaklaşık iki yılı bir, birkaç ay aşkın bir süreç içerisinde tamamlandı, bitirildi. Devletimiz hızlı bir şekilde burada pozisyon aldı. Süreçte herhangi bir aksama, herhangi bir uzama durumu da söz konusu değil. Süreci takip ediyoruz, hızlanması için falan gibi de bir şeyler yazmış. Öyle bir durum da söz konusu değil. Tamamen şu anda bütün inşaat dur- <clears throat> bitmiş durumda. Şu anda Osman Gazi Mahallesi'ndeki oturan vatandaşlarımız da uzlaşı çalışmaları devam etmiş ediyor şu anda. Yanlış bilmiyorsam İl Müdürlüğümüze aldığımız bilgide yüzde ellinin üzerinde bir uzlaşı da sağlanmış durumda. Yani işin özeti, özü şu, maalesef insanlar kendi yapamadıkları işleri başka yapılan işler üzerinden yapıyormuşçasına bir algı peşine düşmüş durumda. Kimse kusura bakmasın. Yapıl, yap, yapılan devletimizin, milletimizin, Çevre Şehircilik Bakanlığımızın, Cumhurbaşkanlığı öncülüğünde ön, öncülüğünde yapılan hiçbir işi başka birisinin sahiplenmesine biz müsaade edecek pozisyonda değiliz. AK Parti milletvekili olarak, AK Parti il başkanları olarak biz bugüne kadar bütün projeler zaten devamlılığını, takibini yapıyoruz. Burada ne yapılması gerekiyorsa, Çevre Şehircilik Bakanlığımızda ne, ne nasıl bir süreç yürütülmesi gerekiyorsa biz zaten her türlü sürecinde takipçisi oluyoruz. Benim buradan kendilerine tavsiyem, onlar kendi etki ve yetki alanlarına, kendi sorumluluk alanlarını yapması gereken işler neyse onları yoğunlaşsınlar. Millete hizmet noktasında, belediye noktasında yapılması gereken her ne iş varsa öncelikle onları yerine getirsinler. Buralara mümkünse gelip de böyle algı oyunlarıyla sahip çıkmaya falan da kalkmasınlar.
Kütahya'mızın geleceğini inşa etmek adına ve vatandaşlarımızın daha yaşanabilir, güvenli, huzurlu ve modern konutlarda günümüz şartlarını taşıyan bu konutlarda yaşayabilmesi temel hedefimizdir. Sayın Cumhurbaşkanımızın da söylediği gibi insanı yaşat ki devlet yaşasın düsturuyla hareket ediyor ve Kütahyalı hemşehrilerimizin refahı, huzuru ve özellikle de az önce de söylediğim gibi güvenli yaşanabilir konutlarda yaşamaları amacıyla var gücümüzle çalışıyoruz.
Kütahya Belediye Başkanı Sayın Eyüp Kahveci az önceki programda kendisi de nezaketen davet edilmişti ve şöyle bir ifade kullandı. Bu içinde bulunduğumuz alanla alakalı, Bölücek kentsel dönüşüm alanıyla alakalı birkaç gün önce yerinde inceledim ve konunun takipçisiyim şeklinde bir açıklaması oldu. Bu açıklamayı talihsiz buluyorum şahsen. Çünkü burada Kütahya Belediyesi'nin herhangi bir dahili geçmiş dönemde de bu dönemde de yoktur, olmamıştır. Ee, tamamen ve tamamen Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle, olurlarıyla, Çevre Bakanlığımızın, Kentsel Dönüşüm Başkanlığımızın ve TOKİ Başkanlığımızın marifetiyle bu e, hizmetleri, konutları Kütahyalı hemşehrilerimizin kullanımına sunma gayreti içerisindeyiz. Burada Kütahya Belediyesi'nin arsada var olan bir miktar payının karşılığında kırk üç adet konutta hak sahipliği bulunmaktadır. Yani burada vatandaşlarımızın hak sahipliği pozisyonu gibi Kütahya Belediyesi'nde kırk üç konutta bir hak sahipliği durumu vardır. Yoksa Kütahya Belediyesi'nin bu projelerin bu aşamaya gelmesinde veya başlangıcında e, herhangi bir dahili olmamıştır. Kütahya Belediyesi bu projelerin paydaşı değildir. Kütahya Belediyesi'nin yapması gereken belediyecilik anlamında asıl görevleri vardır. Bunlar altyapı, üst yapı çalışmaları, şehirde toplanacak olan çöpler ve özellikle de personelinin mağdur edilmemesi amacıyla e, ödemesi gerekli e, ücretini tam ve zamanında ödemesi gibi Kütahya Belediyesi'nin sorumlulukları vardır. Kütahya Belediyesi tavsiyemiz Sayın Eyüp Kahveci'ye öncelikle Kütahya Belediyesi'nin sorumluluk alanı içerisine giren iş ve işlemlerle alakalı hizmet üretmesi ve mazeret üretmemesi. Ama görülüyor ki seçimlerden bu yana geçen süre içerisinde Kütahya Belediye Başkanı Sayın Eyüp Kahveci bir önceki dönemi bahane ederekten mazeret üretiyor ve hizmet üretmiyor. Ama Kütahyalı hemşehrilerimiz buna layık değil. Biz bunu biliyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde e, tüm Türkiye'de olduğu gibi ilimizde de e, hemşerilerimizin e, daha konforlu yaşam alanlarına kavuşmaları açısından tüm on iki ilçemiz ve merkezimizde de e, kentsel dönüşüm e, ve TOKİ e, konutları e, yapılmakta ve yapılmaya da devam ediyor. Bundan sonra da hemşerilerimizin ihtiyaçlarına göre de yapılmaya devam edecek. E, ben e, programda değildim ama sosyal medya paylaşımlarından da e, biz de ben de buradan Kütahya Belediye Başkanı'na e, seslenmek istiyorum. Evet, hak sahibi olarak kendileri, kendilerine ait daireleri görmeye gelmiş olabilirler. Ama burası e, tamamen e, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın bünyesinde e, TOKİ'miz eliyle yapılan konutlardır. Ben hemşerilerimize tekrar hayırlı olsun diyorum.
Bir önceki belediye meclis toplantısında AK Parti grubumuzun belirttiği ve bizim de basın açıklamamızda olduğu gibi bir kere de şunu ifade etmek istiyorum. Hemşerilerimizin menfaatine olan her konuda biz desteklemeye ve altına imza atmaya hazırız ve bunu bir önceki meclis toplantısında yaptığımız gibi bundan sonra da yapacağımızı ifade ediyorum.